Yurt dışında 10 milyondan fazla Türk ve 2 milyona yakın yabancı Türkiye'de emlak konusundaki işlerini yapmakta zorluk yaşıyor. Öncelikle uzak olmanın verdiği dezavantajlar. Uzak mesafe, seyahat, masraf, uçak bileti, stres ve 3-4 gün iş yerinden izin almak. Ayrıca doğru ürün ve doğru uzmanı bulmak hiç kolay değil. 150 bin emlakçının sadece 30 bini sertifikalı ve lisanslı. Akraba ve tanıdıklar genelde yanıltıcı oluyor. Sunulan ürünlerde genelde anlatılandan ya da gösterilen özelliklerden farklı çıkıyor. Doğru fiyata anlaşmaksa neredeyse imkansız. Özellikle Avrupalı olarak pazarlık kültüründen uzaksanız. Sürecin hukuki yönden takibi ve güvencesi de oldukça zor. Peki müşteri portföyünüzün de yaşadığı tüm bu problemleri çözmek ve gelir sağlamak ister misiniz? Emlak 24 ile mümkün. Emlak 24, yurt dışındaki Türklerin ve yabancıların Türkiye'deki emlak sorunlarını çözen, Avrupa standart ve güvencesinde hizmet veren Almanya merkezli bir platformdur. 2000 üzeri sertifikalı uzmanıyla Emlak 24, sizlerin ve müşterilerinizin Türkiye'deki emlak alım-satım, kiralama ve olası tüm ihtiyaçlarınıza çözüm getirir. Emlak 24, bayilerin portföyündeki müşterilerinin memnuniyetini arttırırken tüm işlemlerden bayilerine gelir sağlar. Emlak 24 bayisi olarak sizin ve portföyünüzün Emlak 24 ile yapacağı tüm işlemleri sistem üzerinden takip edebilir ve tek tuşla müşterilerinize teklif gönderebilirsiniz. İster bireysel, ister kurumsal. Bu büyük pazarda yerinizi alarak Emlak 24 ile büyümek istiyorsanız hemen bizimle iletişime geçin. Emlak 24, global bir projenin parçası olarak kazanmaya başlayın.